Yusuf'layım dedim. Arayıp durmayın artık beni. Söyledim ya, Yusuf'un telefonda video görüntü falan yok. Operasyon yattı yani. Efso patladık.
Bilmem gereken kötü bir şey yok değil mi? Yani öyle canın sıkkın gömüldün telefona, tatilden dönüyoruz diye mi?
Yo, yani o da var tabii de. Melike anneme mesaj atıyordum. Oradayken hiç konuşamadık. Ona yazıyordum yani.
Benimle olmanı istemiyor, beni sevmiyor. Sen de benim yüzümden konuşamadın tabii.
Saçmalama Yusuf ya. Hem o da biliyor artık senin benim kahramanım olduğunu. Alışıyor işte sana yavaş yavaş.
Bana alışıyor. Melike. Hani şu beni gördüğü yerde bir kaşık suda boğmak için can atan Melike'den bahsediyoruz değil mi? Sen bizim o dün gece birbirimize verdiğimiz sözlerden sonra kocana ilk pembe yalanını mı söyledin sırf kayınvalidemle aramı yapmak için? İşte bak sırf bunun için yani sırf şu gülüş için bütün dünyaya aşkımı haykırmaya hazırım ben. Bundan sonra aramızda sadece gerçekler ve aşkımız olacak. Bunu senden de bekliyorum. Asma hadi artık sen de yüzünü. Merak etme. Ben sana gösterdiğim gibi herkese gerçek hislerimi göstermeye hazırım. Buna annem Melike de dahil.
Dur.
Aa!
Kolonya buldum, kolonya.
Aa, beynime matkap giriyor Cengiz.
Aşkım kolonya buldum. Dur kolonya, dur dur dur.
Aa!
Gel aşkım.
Cengiz mahvolduk biz. Ah villa da gitti. Kurtuluş umutları da gitti. Ah Cengiz. Ah.
Bağırma, sakin ol, bir sakin ol ya.
Ya neyle sakin olayım Cengiz ya. Berrin gelecek, Yusuf'a söyleyecek. Bunlar bizi paketleyecekler. Ruhumuza el Fatiha.
Ya kızım şu ver şu bileğini de.
Ah.
Ya şu Hazal bir gelsin.
Of.
Bir öğrenelim şundan her şeyi. Keder ettin kendini, hasta oldun Hülya, hasta.
Ya Cengiz, Hazal'dan öğrenecek bir şey mi var? Allah aşkına ya. Okumadın mı mesajı? Bitti diyor, bitti. Görüntü yok diyor Yusuf'un telefonunda video yok diyor. Operasyon bitti diyor. Biz efso patladık diyor, daha ne desin ya.
Hülya.
Hazal bize yalan söylemiş mi öylemiş olabilir mi? He, sonuçta bunlar karı koca. Yani bu kocası. Hani bunlar beraber. Hani ne bileyim ben. Hani.
Sen ne diyorsun Cengiz ya? Hazal bizim özbeöz kızımız.
Ha, kızımız.
Özbeöz anası babası bu haldeyken, hayatı canı tehlikedeyken bize yalan konuşacak öyle mi? Sen kızını hiç tanımamışsın Cengiz.
Ya Hülya bizim kızımız, bizim, bizim. Biz de birbirimiz için senelerce yalan söylemedik millete. Ya senin özbeöz kardeşine Melike'ye biz yirmi sene yalan söyledik ya. Ne için? Neden? Aşkımızdan. Çünkü bizimkisi devlerin aşkıydı. Belki bunlarınki de öyledir.
Ha. Gördük devlerin aşkını gördük. Hastanede savcının önünde cik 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 cik. Ötüyordun satıyordun bir tanecik karını devlerin aşkıymış.
Ulan bitmedi. Bitmedi. yetmiş yaşına geleceğiz. Sen bunu yine bizim önümüze temcit pilavı gibi koyacaksın gene değil mi Hülya? Koyacaksın gene temcit pilavı gibi bunu gibi bizim önümüze sen gene.
Vallahi Cengiz ben sana söyleyeyim mi? Biz bu gidişle yetmişi falan göremeyiz. Hatta bu bizim yaşadığımız son yaş olabilir.
Tövbe de tövbe. Kokla şunu bakayım. Kokla bir beynine kan gitsin şunu bir çek bakayım. Kötüyü çağırma kötüyü. Kötüyü çağırma.
Hala kötüyü çağırma diyor ya. Adam bizim kötüyü aldık biz koynumuzun içine soktuk. İçimize çektik kötüyü. Şu kolonyadan beter ya. Kötünün en kötüsüne kızımızı verdik. O yetmedi kötünün dişisinin evine taşındık. Kötülükler kraliçesine canımızı emanet ettik. Daha ne kötüyü çağırmayacağız biz Cengiz.
Bana bak bu... Bu Berrin Yusuf her şeyi söylemeden bizim bunu engellememiz şart. Yoksa bu Yusuf bizim içimizden geçer bizim. İçimizden geçer Yusuf bizim. Yusuf bizim içimizden geçer. İçimizden geçer.
Fazla döksene biraz Cengiz.
İçimizden geçer Yusuf bizim. Bir şey yapmamız lazım.
Ha.
Ne?
Yok yok, kapıyı çalmayı öğrenemedim mi diyecektim de sonra yetiştiğin evi düşününce. Hı. Hı.
Yetiştiğim ev. Yani ikimiz seninle çok farklı yerlerde yetişmedik diye biliyorum aslında ama... Yani çok farklı değiliz. Ha ama benim senden çok büyük bir farkım var. Ben en azından nerede durmam gerektiğini biliyorum senin aksine. Sana da bunu öğretmeye geldim.
Öyle mi küçük hanım? Neymiş duracağım yer?
Ailemden uzak duracaksın. O video meselesini unutacaksın. Rahat bırakacaksın onları.
Hı hı. Tamam. Başka bir arzun?
Bu taşı da al. Ne yapıyorsan yap, kendine bir hayat bul. Belki bizimkini rahat bırakırsın.
Siz aptalsınız gerçekten. Sen de, ailen de, hepiniz aptalsınız. Size gerçek elması verdiğime inandınız değil mi? <laughs> Yazık. Bak şöyle yapalım. Tamam şöyle yapalım. Sen şimdi o videoyu bana veriyorsun. Aksi halde ben Yusuf'a gidiyorum. Kasayı sizin patlattığınızı, vasiyeti sizin çaldığınızı anlatıyorum.
Git anlat. İstediğini söyle. Sana inanır mı? Hiç sanmıyorum. Zaten kanıtlayamazsın da.
Sen Yusuf'u tanımıyorsun tabii. Yusuf'un kanıta ihtiyacı yok. Onun içine küçücük bir kurt düşsün yeter. Yani tabii görebiliyorum. Sen şimdi onun yeni oyuncağısın. Sana kıyamaz, edemez tabii şimdilik. Ama annene de babana da acımaz. Onlara gerekirse işkence yapar. Ağızlarından istediği lafı alır. Onlar da zaten bülbül gibi şakırlar, <laughs> merak etme.
Bana bak Berrin. Sen benim elimde ne olduğunu unutuyorsun galiba. Eğer gidip Yusuf'a tek kelime bir şey söyleyecek olursan o videoyu herkese tek tek izletirim. Duru da babasının gerçek katilinin kim olduğunu böylelikle öğrenmiş olur.
Yapamazsın.
Yaparım. Çok da güzel yaparım. Eğer aileme zarar gelecek olursa kendim de yanacağımı bilsem bile bütün dünyayı yakarım. Benim gözüm karadır. Ben hiçbir şeyden korkmam. Anladın mı beni?
<sighs> Yok. Yok bu böyle olmayacak. Bu böyle olmayacak. Seni, hatta gerekirse Yusuf'u da ortadan kaldırmadan bu iş kapanmayacak, anlaşıldı.